Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Andolsun ki biz Nuh'u kavmine elçi olarak gönderdik. O da onlara, ben gerçekten size gönderilmiş apaçık bir uyarıcıyım. Allah'tan başkasına kulluk etmeyin. Ben sizin için gerçekten can yakıcı bir günün azabından korkuyorum demişti. Bunun üzerine kavminin inkar eden ileri gelenleri, biz seni ancak kendimiz gibi bir insan görüyoruz ve sana içimizdeki bayağı ayak takımından başkasının uyduğunu da görmüyoruz. Sizin bize karşı bir üstünlüğünüzü de göremiyoruz. Aksine sizin yalancı olduğunuzu düşünüyoruz diyerek karşılık vermişlerdi. Nuh dedi ki, ey kavmim! Söyleyin bana, Rabbim tarafından açık bir kanıtım varsa, katından bana bir rahmet verdiyse ve bunlar da gözünüzden gizlendiyse, istemediğiniz halde size bunları zorla mı kabul ettirelim? Ey kavmim! Bunun için sizden bir karşılık istemiyorum. Çünkü benim karşılığım Allah'a aittir. Ve ben inananları da yanımdan kovacak değilim. Çünkü onlar Rablerine kavuşacaklarını bilmektedirler. Ama ben sizi gerçekten bilgisiz kimseler olarak görüyorum. Ey kavmim! Ben onları yanımdan kovacak olursam, o zaman Allah'a karşı bana kim yardım edebilir? Hala düşünüp öğüt almayacak mısınız? Ben size Allah'ın hazineleri benim yanımdadır demiyorum. Ben gaybı da bilmem. Melek olduğumu da söylemiyorum. Hor gözle baktığınız kimseler için de Allah bunlara hiçbir iyilik vermeyecektir diyemem. Çünkü Allah onların içinde olanı en iyi bilendir. Böyle bir şey yaptığım takdirde kuşkusuz ben zalimlerden olurum. İleri gelenler dediler ki, Ey Nuh! Sen gerçekten bizimle tartışmaya girdin. Bu konuda çok da ileri gittin. Eğer doğru söylüyorsan, bizi tehdit ettiğin şu azabı bize getir de görelim. Nuh dedi ki, o azabı size eğer dilerse ancak Allah getirir ve siz onu güçsüz bırakacak da değilsiniz. Eğer Allah sizi azdırmayı dilemişse, ben size öğüt vermek istesem bile vereceğim öğüdün size hiçbir yararı olmaz. O sizin Rabbinizdir ve sonunda O'na döndürüleceksiniz. Yoksa onlar onu o uydurdu mu diyorlar. De ki, eğer onu ben uydurduysam günahım bana aittir. Ama ben sizin işlediğiniz günahlardan uzağım.
O zaman Nuh'a şöyle vahyolundu. Kavminden daha önce inanmış olanların dışında hiç kimse inanmayacaktır. Bu yüzden onların yapmakta olduklarından dolayı üzülme. Bizim gözetimimizde ve vahyimiz doğrultusunda gemiyi yap. Ama zulmedenler konusunda bana hiçbir şekilde başvurma. Çünkü onlar suda boğulacaklardır. Nuh gemiyi yapıyor, kavminden ileri gelenlerse yanından geçerken onunla alay ediyorlardı. Nuh dedi ki, siz bizimle alay ediyorsanız, sizin alay ettiğiniz gibi günü geldiğinde biz de sizinle alay edeceğiz. Çünkü alçaltıcı azabın kimin başına geleceğini ve sürekli bir azabın da kimin başına ineceğini yakında bileceksiniz. Sonunda buyruğumuz gelip de yerden sular kaynamaya başlayınca biz Nuh'a dedik ki, her cins canlıdan birer çift ve haklarında karar verilmiş olanlar dışında aileni ve inananları gemiye bindir. Ancak onunla birlikte çok az kişi inanmıştı. Nuh dedi ki, haydi, yüzmesi de demir atması da Allah'ın adıyla gerçekleşecek olan gemiye binin. Gerçekten Rabbim çok bağışlayan, çok merhametli olandır. Gemi dağlar gibi dalgalar arasından onları götürürken, Nuh bir kenarda duran oğluna, "Ey oğulcağızım, sen de bizimle birlikte gemiye bin, İnkarcılarla birlikte olma" diye seslendi. Oğlu ise, "Ben kendimi sulardan koruyacak olan bir dağa sığınacağım" dedi. Nuh, "Bugün Allah'ın buyruğundan onun esirgedikleri dışında kurtulacak hiç kimse yoktur" dedi. Derken aralarına dalgalar girdi ve böylece o da boğulanlardan oldu. Sonunda yere, "Ey yer, suyunu tut!" Göğe de, "Ey gök, sen de suyunu tut" denildi. Sular çekilmiş, iş bitirilmiş ve gemi Cudi Dağı'na oturmuştu. O zalimler toplumuna da uzak olsunlar denilmişti. Nuh Rabbine seslenerek, "Ey Rabbim! Oğlum benim ailemdendir. Senin sözün elbette gerçektir. Çünkü sen hüküm verenlerin en iyisisin" dedi. Allah dedi ki, "Ey Nuh! Gerçek şu ki o senin ailenden değildir. Çünkü yaptığı iyi olmayan bir işti. Öyleyse bilmediğin bir şeyi benden isteme. Cahillerden olmayasın diye sana öğüt veriyorum."
Nuh dedi ki, Ey Rabbim! Bilmediğim bir şeyi senden istemekten sana sığınırım. Eğer beni bağışlamaz ve bana acımazsan kaybedenlerden olurum. Denildi ki, Ey Nuh! Sana ve seninle birlikte olanlardan gelecek toplumlara bizden bir barış, esenlik, bolluk ve bereket sözüyle gemiden in. Ancak sizden gelen öyle toplumlar da olacak ki, biz onları bir süre dünya nimetlerinden yararlandıracağız, sonra da onlara bizden can yakıcı bir azap dokunacaktır. Bunlar sana vahyettiğimiz gaybe ait haberlerdendir. Çünkü bundan önce onları sen de bilmiyordun, kavmin de bilmiyordu. Öyleyse sabret. Çünkü güzel sonuç Allah'tan korkanların olacaktır.